Usta yavaş usta. Gitmiş oluyor muyuz?
Burada durmayacağım.
Hı.
Topla.
Değil mi? Ne diyor Şevki abi?
Şeyi nasıl geleceğiz bunu?
Neyi?
Çadırı şuraya mı koyalım?
Hangisi? Ha, çadır yaparız.
Evet, baharın ilk hercai kır menekşesini de gördük. Oy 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 oy, çok güzelsin. Yeni yeni açmaya başlamışlar böyle tek tek. Ay. Evet, buralar hep kır menekşesiyle dolacak. Bir on gün sonra falan adım attığın her yerde kır menekşesi olur. Bayağı akıyor. Çok güzel. Buradaki çamın kokusu hiçbir yerde yok arkadaşlar. Şu dağlarda, Türkmen dağlarında gitmediğimiz yer hemen hemen kalmadı. Şuradaki koku hiçbir yerde yok. Ateşi yakmışsınız.
Evet.
Çadırımız hazır. Geceye hazır mıyız?
Her şey hazır.
Her türlü hazırız.
Tamam.
Tüm şartlar yerinde.
Hadi bakalım.
Ama buranın da suyu var ya, hakikaten Ambar Deresi dedikleri kadar var. Çok kaliteli bir suyu var.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Çam ağzına, hani ağzı ağza geldiği zaman harbiden anlıyorsun ki çamın suyu oldu.
Tertemiz.
Çam tadı geliyor ağzına, değil mi?
Aynen öyle.
Taze taze doldurduk geldik.
Kozalak suyu gibi böyle.
Evet, ateşimiz de böyle yanar.
Mis gibi oldukça.
Yani gelmez.
Baksana su yükselmeye başladı.
Gelmez gelmez.
Burası olmaz.
Evet. Bir de yapalım.
Ateş yakacaktı bunun içinde.
Ha şöyle.
Mangalı burada yapacaktı ya da şey e, folyoya sarıp burada pişirecekti ama
Bir yapalım hiç gelmez. Bu yüzde yüz var.
Keseri versene bize.
burada su var. Orada da su vardır bence.
Yok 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 burada yok.
Derine inmeden.
O da ıslak gibi.
İster olsun ya abi ama buna su gelmez. Yüzde yüz yani yüzde yüz yani.
Evet, şurada da ateş yakmışlar, dibinde olur.
Bir daha.
Ama bunlar ne biçim patlıyor biliyor musun? Biz geçen sene geldiğimizde şu çadırı yaka yazdık.
Bir daha. Saçımı bulsana can.
Şurada hemen sepet. İçine.
Aynen.
Şimdi tereyağı da var istersen.
Onu arasına koyacağız.
Hı.
Biraz daha bıçakla
Şimdi biraz tereyağı.
O sosu üstüne döker mi?
Suyu bu ya.
Ha şey mi? Evet, evet.
Ha, şeyden karıştı. Şimdi şey tereyağı.
bir arasına ki.
Buradan şeyle bulaşır ama hepsi.
Dağılıyor.
İyi, iyi bağlı. İyi bağlı.
Yukarıdan geri daha.
Abi sen bir kat daha yap, ondan sonra komple alırsın.
Ay canım ya. Kaldı elimlere. Evet, folyoyu bulduk.
Banyodaydı. Ben diye ben size
Karavanda.
Ver abi.
banyo yapalım.
Evet, şu anda
Folyo burada çıktı. Aranan folyo. Evet.
folyomuz olmasaydı şu anda burada ne yapardık bilmiyoruz.
Sosu burada.
Evet.
Açtık aç.
Açılmış var bana.
Can kurtaran.
Ama dayım her zamanki gibi acil durumlarda hemen çözümünü bulmuş.
Getir bakalım bir tane.
Hı.
Getir. Ver bana onu bana.
Ver Ercan'cığıma.
Çıkar biliyorsun oradan.
Şöyle ha.
O sekiz metre dayı alüminyum folyo.
E bitti zaten beş metresi.
Nerede gittin onu çözer.
Patlamaz ya, bu çok o kadar sıcak değil de sanki.
Diyeceksin altına atmadın olmaz.
Abicim halledeceğiz sen.
Bence sadece üstüne kapatıp üstüne köz koy Evren.
Yapacak onu. Eldiven giy, eldiven.
Deler bir şey acaba? Közü. Şey, folyoyu deler mi köz?
Delebilir gibi bence.
Ha?
He? Folyoyu deler mi köz?
Yok yok bir şey olmaz. Sadece sıcaklık vereceğim birazcık.
Yeter yeter fazla yeter.
Tamam. Şimdi üstüne köz mü dolduracağım?
Evet, bugün ne yapsam?
Bugün ne yapsam salata yapıyoruz. Kırmızı biber, patlıcan, soğan, sarımsak közleyeceğiz.
Oo.
Şahane bir salatamız var bugün. Akşam yemeğinde salata yiyoruz.
Bir şey sorabilir miyim Hatun?
Şöyle o zaman salataya doğru, köze doğru yaklaşıyorum şu anda.
Közün altında bir sürpriz var.
Aa.
Evet. İçinde pişiyor. Bakalım nasıl çıkacak.
Hadi bak.
Şeyi geçsene buraya bir. Ya hocam.
Cem, telefon ışığını bir tutsana şuraya.
Ben geçti ve hala açız.
Geç.
Onu sacın üstüne ters çevir verelim bence Evren. Elini riske atma. Heh, tamam. Maşayla mı açsak ki? Buhar elini yakar yalnız, dikkat et. Oh, koku şahane bir koku geldi ama. Hadi bakalım.
Koku güzel geliyor.
Evet, koku şahane bir koku geldi.
Evet.
<laughs> Hepimiz açız ya. Saldıracağız şimdi.
Lavaşlar var mı?
Var var.
Ne pişmiş?
Görüşürüz inşallah.
Mutlu.
Yakma elini dedim, buhar yakar.
Şeye de.
Ercan Bey kahvaltıya hazırlamış.
Buyurun.
Çayları koymuş.
Yumurtalı sucuğumuz var.
Tamam.
İtinayla. Közde yapılmıştır itinayla. Ekmeklerimiz ısınıyor bir tane. Çayımız da közümüzün yanında bir tane.
Hadi bakalım.
Ama suyu da yüzümüzden bir yıkadı var. Yemin ederim mermi gibi. Sabahleyin bulaşıklarımı da yıkadım, onu da söyleyeyim.
Akşama meşe keserler. Meşeyi kestikten sonra yığarlar buraya. Boyları şu şekilde olacak şekilde meşeleri keserler. Ortalığı ortasına bir tane kazık çakarlar. Kazığın etrafına çıra dönerler. Ondan sonra üzerine meşeyi kapatır böyle öyle öyle ama böyle bir delik bırakır. Böyle şu şekilde delik bırakır yani. Ördükçe gelir buraya delik bırakır. Ördükçe gelir buraya delik bırakır. Ondan sonra bitti mi? Bitti.
Ne kadar mesela, ne kadar bir alanı kaplayacak şekilde yapıyorlar bunu?
Aşağı yukarı bidondan böyle kom.
İki gündüz, ne iki gece üç gündüz.
<laughs> Yani olsun abi. Ya kısa oluyor ya hayatım ya.
Dağdan suyumuzu da aldık. Evet arkadaşlar, bu üç günlük kampımızı da bitirdik. Hazırlığımızı yaptık. Her tarafı doğayı tertemiz bıraktık. Hiç kirletmeden gidiyoruz.
Sigara kutuyu bile bulamazsınız arkadaşlar.
Hadi bakalım. Yolumuz açık olsun. Daha güzel yerlerde, daha güzel günlerde görüşmek üzere arkadaşlar.
Tamam mı abi?
Hoşça kalın. Mutlu kalın.